Herkese arkadaşlar, ben Güney. Sol butondan videoyu beğenirsiniz. Bunun gibi başka video gelmesini arkadaşlar. Bugün sizlerle kızların tavlamanın on yolunu söyleyeceğim arkadaşlar. İlk yolumuzu hemen söylüyorum. Zaten öbür videodan da hatırlıyorsunuz bunu arkadaşlar. İlk yolumuz arkadaşlar, kendinizi övüneceksiniz. Ben hemen anlatayım. Dün geçenlerde bir kafeye gitmiştim. Orada bir kız gördüm. Yanlışlıkla ona çarptım ve her şeyini topladım geri. O da bana dedi ki teşekkür ederim dedi. Ben de ona dedim ki bu benim görevim dostum. O da bana dedi ki o senin görevinse bu da benim görevim dedi ve ayrıldık oradan. İkinci yol tabii ki de seksi bir gözlüğünüzün olması. Gözlük giymiş olan gözlerinizin olması. Mesela benim güzel gözlerim var. Hem de benim sevgilim var mesela. Arkadaşlar sizlerin de böyle güzel videolarını istiyorsanız. Arkadaşlar bu arada e, ekran az önce şimdi şey olmuştu. Arkadaşlar Galatasaray formamı da görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar çünkü bugün Galatasaray Fenerbahçe'nin maçı var arkadaşlar. Dilli ve like gelirse bu seri arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Bir de kötü yorumlar gelecek arkadaşlar. Şimdiye kadar bir yorum mu oldu böyle benim arkadaşlar. Bunun gibi başka video istiyorsanız sol butondan beğenebilirsiniz videoyu. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz dokuz tane söylemiştik. Onlardan devam edelim. on bir oldu. Arkadaşlar bir tanesi soldan beş tane kaldı şimdi arkadaşlar. Ee, bir tanesi daha arkadaşlar kulaklarının kepçe olmaması. Benim kepçe ama nasıl sevgilim var? üç tane oldu arkadaşlar. Bir anlamlı ve güzel konuşmak. Geçenlerde bir kız görmüştüm. Bir baktım Adriana Lima. Ama bir şey diyemedim çünkü o benden daha güzel. Bu dört oldu. Bu sonuncu olacak arkadaşlar. Bunun gibi başka videosunuz sol karttan orada arkadaşlar. Videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Biraz daha like'larınızı çoğaltın arkadaşlar. Benim gibi video çekmeye arkadaşlar. Nasıl videoyu çekilir videonuzu karşınıza olacaklar. Bunun gibi başka videosunuz like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hemen hemen biz de ayağa kalkalım. Ben geçenlerde bir kız gördüm. Aynı Adriana Lima amına koyayım. Ve onunla beraber bir kafeye gittik. Otururken onun üstüne çay döktüm. <laughs> Tabii kaçtım lan. Arkadaşlar bunun gibi başka video istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.